Hı?
İhlaslı olmayı öğrenmek, Allah'ın rızasını gözetmek.
7 çarpı 3 artı 9. Evet. 3 artı 7 eksi 9. Ne bu şimdi?
Ne biçim şey?
Rarra? Ne oldu? Ne bu halin böyle?
Özür dilerim Nussa. Ama bir arkadaşım beni o kadar sinir ediyor ki.
Hı? Moralin mi bozuk? Yüzün niye asık?
Çok sinir bozucu. Arkadaşıma çok sinirleniyorum. Çünkü o bana hiç dürüst, hiç de davranmadı.
Kime sinirleniyorsun ki? <laughs> Çünkü normalde sinir edici sen oluyorsun. <laughs>
Arkadaşım kağıt kaplayarak tavşan yapmak için benden yardım istedi. Yaptık ve ondan sonra yüksek bir puan aldı ama bana teşekkür bile etmedi.
Aa, teşekkür mü etmemiş?
Evet öyle. Hatta benim yaptığım tavşana çirkin dedi. Halbuki onunkini de ben yapmıştım.
Sen ihlaslı ol, helal et.
İhlas mı? Nasıl ihlaslı olabilirim ki ben?
Eğer birine iyilik yaptıysan ve o biri sana karşılığında iyilik yapmazsa sen sinirlenme. İhlaslı ol.
Birinden bana teşekkür etmesini beklersem o zaman ihlaslı değilim mi demek oluyor ki? Nussa, sen ihlası kimden öğrendin bakalım? Ha?
Annemden öğrendim.
Ne zaman öğrendin peki?
Bu aleti takmak zorunda kaldığımda çok ağladım ve hayal kırıklığına uğradım.
Ha, artık ihlaslı mı oldun? Nasıl olabildin?
Oldum tabii ki. Nitekim annem hiç Allah'a şikayet etmedi. Ve ayağımın böyle olmasına rıza gösterdi.
Aa,
O yüzden annem tam ihlaslı ve rızayla benim böyle olmamı kabul etti. Allah'ın kaderini kabullendim.
vay be, Nussa harika biri. O zaman benim de daha çok şükür etmem lazım.
Abi teşekkür ederim. Bana İhlas'ı öğrettiğin için çok teşekkürler abi.
İşte bu. Artık moralim bozuk değil, değil mi? O zaman bana bir bardak su. Susuz kaldım. <laughs>
Ha? Neden emrediyorsun?
Ama biraz önce sana bir şey öğrettim ya.
O zaman sen ihlaslı bir şekilde öğretmemişsin, öyle değil mi?
Aa, evet haklısın. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsak sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapalım. Allah bizi sevse yeter. O zaman her şey daha güzel olur.
Biz kimiz? Bu nedir acaba? <laughs> Güzelmiş, dönebiliyor. Bunları sanki önceden görmüştüm. Şekere benziyor ama değil. <laughs> Estağfurullah canavar! Nussa, beni korkuttun.
Ne yapıyorsun? Buna güneş sistemi denir. Bu niye burada?
Güneş sistemi ne ki?
Güneş sistemi, güneş ve etrafında bulunan gezegenlerden oluşan topluluğa denir.
Aa, şuradaki en büyük olan yeryüzü değil mi? O zaman biz burada yaşıyoruz, öyle değil mi abi, ha?
Hayır. Yeryüzü şu küçük olan. Yeryüzümüz küçüktür. Hele hele biz daha da küçüğüz.
Aa, anladım. Peki ya dinozorlar?
Dinozorlar kocaman oldukları halde gökten bakılınca da görünmüyorlar.
Aa, öyle mi? Aa, şimdi fark ettim de. Evren gerçekten çok büyükmüş. Bunların hepsini Allah mı yaratmış?
Evet, zaten Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda anlayabiliriz bu konuyu, nasıl olduğunu, Allah'ın evreni nasıl yarattığını. Anladın mı kardeşim?
Vay canına, ne kadar da havalı.
Havalı mı? Tabii ki havalı. Hem çok havalıyım, <laughs> hem havalı, hem zekiyim. Değil mi Rarra? He? Ha?
Anne, ben acıktım.
Ha? Rarra,
Evrenin bütün güzellikleri, güzelliği sonsuz olan Allah'tan geliyor.
İsraf etmeyelim. <laughs>
Hay Allah'ım. Rarra!
Tavşancık. Ha?
Kaç defa söyledim sana? Yemeklerini tamamen bitir hiç kalmasın diye.
Tamam anne.
<laughs> Yakalanmışsın. <laughs>
Bir de televizyonu izlemiyorsanız açık kalmasın oğulcuğum.
<laughs> Yakalanmışsın. <laughs>
Işıkları da. Bir de su. Dün çeşmeyi açık bırakmışsınız. Lavabodan su taşmış.
Ne oldu?
Senin yüzünden.
Ben mi? Sendin ama.
Ben mi? Hıh.
Siz israf ediyorsunuz. Bu savurganlıktır.
Nussa. Anneme ne oldu? Neden sürekli sinirleniyor?
Nasıl sinirlenmesin ki? Dün su taşmış. Kapatmayı unutmuşsun. Sendin değil mi?
Hey. Sen de ışıkları kapatmayı unutmuşsun. Öyle değil mi? İsraftır.
Peki. O zaman bundan sonra hiç israf etmeyeceğiz. Tamam mı?
Tamam. Anlaştık. Hı.
Ra! Suyu geri aç. Gözlerimde sabun var. Ra!
Suyu fazla harcama. İsraf etme.
Ra! Ra! Dur. Fazla olmuş. Biraz bekle. Tamam.
Hay Allah'ım Nussa. Öyle olmaz ki. Hı. İşte bu kadar. Şimdi oldu.
İsraf etmeyin derken kastım bu değildi.
Hı?
Kendinize işkence ediyorsanız bu doğru değil.
İşkence mi? Ne demek istedin anne?
<laughs> İhtiyaç dışında harcanan şeylere israf etmek denir. Başkalarının haklarını kısmak değil. Kediniz Anta'ya bakın. Yazık. Yemeğini kısmışsınız. Aç kalmış hayvancağız.
Özür dilerim Manta. Gerçekten üzgünüm.
Sağ ol anne. Bize öğrettiğin için. İnşallah bundan sonra israf etmeyeceğiz.
Allah'a şükür. O zaman israf etmemek için sizin harçlıklarınızı kısacağım biraz, tamam mı?
Ha?
Aa,
<laughs>
Hayır!
Allah israf edenleri sevmez. İhtiyacımıza göre tüketelim ki başkalarının hakkına girmeyelim.
arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.